Gaz sancıları hayatın ikinci, üçüncü haftasında başlayıp üçüncü, dördüncü ayında ortadan kalkan durumlardır. E, genellikle anne sütü almayan ve düşük doğum tartılı bebeklerde görülebilir. Anne sütü alan bebeklerin anneleri belirli gıdalardan böyle durumda uzak durmalıdırlar. Bu gıdalarda genelde kafein içeren içecekler e, ve katkı e, maddesi olan e, besinlerdir. Eğer bebek anne sütü almıyor, biberonla besleniyorsa biberonun akış hızına dikkat etmek gerekir ve ayrıca bu durum için hazırlanmış formül sütlerden de yararlanılabilir. E, bebeği kucağa almak, hafifçe sallamak, sık banyo bu durumların rahatlamasına neden olabilir. E, karına yapılan masaj ya da sıcak tutmada ağrı süresini kısaltabilir.